Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kremalı mantarlı tavuk hazırlayacağım. Tıpkı e, tadı restoranlarda yediğimizi aratmayacak derecede güzel, hoş. Umarım bugün de böyle yine denk düşer. Ve şimdi üç adet tavuk, tavuk göğsümüz hazır. Ve onları belli eşit parçalara bölmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben tavuğu dikey olarak kestim. Çünkü buzluktan çıkardığım için. Sizler bunu yatay olarak da iki üç parçaya bölebilirsiniz. Ve şimdi hemen ben bunlara yaklaşık bir tatlı kaşığı silme karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve ardından böyle ölçüyle bir buçuk kaşık krema koydum. Şimdi ben bunları elimle yoğuracağım. İçine iyice geçireceğim ve una banacağım. Ve şimdi üç yemek kaşığı dolusu ben un koymuştum. Hemen böyle iyice her yerine bulacak kadar unlayalım. Bunları istediğiniz küçüklükte büyüklükte de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Efendim böyle ben genişçe bir tava kullanıyorum. Hepsini tek turda pişireyim diye. Sizin tavanız küçükse iki turda falan halledebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyoruz. Yağımızı ısıtalım. Böyle çok sıçramayacak derecede ben hazırladım yağımı. Siz kızgın yağ da atabilirsiniz. Şimdi ben çekim esnasında çok fazlaca böyle e, sıçramasın diye orta ayarda ayarladım. Bunlar iyice kızara dursun. Biz mantarımızın başına geçelim. Şimdi mantarlarımız yaklaşık e, dört yüz gram ve tavuklarımızın sesini duyuyorsunuz. Onlar bize güzel bir böyle hoş bir melodiyle eşlik ederken biz mantarlarımızı hemen böyle sert bir kumaş parçasıyla bakın siliyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Mantarlarımızı Ayıklamıyoruz da siliyoruz. Gayet de güzel oluyor. Büyükçene bir kumaş olduğu için bana hepsi yetecek. Efendim tavuklarımız nar gibi kızardı. Hepsini çeviriyoruz şimdi. Evet, tavuklarımız nar gibi kızardı. Bakın tamamen pişmesi gerçekleşti. Hemen onları alıyorum. Hemen tavukları aldığımız tavaya mantarlarımızı boşaltıyoruz. Mantarlarımız pişerken hemen üzerlerine silme bir tatlı kaşığı silme olacak ama tuzumuzu ilave ediyoruz. Ardından yine bir çay kaşığı kadar karabiberimizi ilave ettik. Şimdi mantarlarımız pişerken ben hemen bir tavaya bir bardak e, yağ koydum. Yağımı hazırladım. Çünkü bunun yanına nefis bir patates kızartması yapacağız. Yağımız kızarken patateslerimizi soyacağız. üç adet büyükçene patatesimizi soyuyoruz. Kızartmalık doğruyoruz. Hemen kızgın yağımıza patateslerimizi bırakıyoruz. Bir tatlı kaşığı silme tuzumu ilave ettim. Bunlar çıtır olana kadar kızaracak.
Şimdi efendim mantarlarımız iyice pişti. Hemen ben bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Evveliyatında koymak istemedim. Biliyorsunuz tereyağını böyle kavrulan şeylere koyduğumuzda daha erken yanabiliyor. Hemen üçte bir kadar maydanoz e, koyuyoruz. Ben bu buzluktan kullanıyorum. Ama maydanozu birazcık ben az tutacağım. Çünkü çok fazla e, sevmiyor benim çocuklarım. Elinizde ne kadar varsa kullanabilirsiniz. Şimdi ben bir buçuk su bardağı haşlamış olduğum tavuk suyunu dökeceğim. Tavuk tarifine et suyu kullanmak istemiyorum. Hani et suyunuz da varsa kullanabilirsiniz. Ben biraz tatların karışmasını çok fazla beğenmiyorum açıkçası. Önce ben bir bardağımı bir ekledim. Biraz çektireceğim. Yarım bardağımı da birazdan koyacağım. Kalan yarım bardak tavuk suyumu da ilave ettim. Ve hemen tavuklarımı diziyorum tekrardan mantarlı sosuma. Şimdi beraber yine pişecekler. Bakın bir tavada işimizi hallediyoruz. Çok avantajlı bulaşık açısından ve çok lezzetli bir tarif. Ayrıca bu tarifi bana çok değer verdiğim bir kızımız Hatice abla lütfen kanalda da yayınlar mısın dediği için e, yapıyorum. İzlerken o kendisini bilir. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum bana bunu hatırlattığı için. beş dakika kadar daha bir alt üst azıcık suyunu çekene kadar daha pişireceğim. Suyun durumuna göre. Sonra kremayı ilave edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi e, suyumuz, tavuk suyumuzu iyice çekti ve hemen ocağımın altını kapatıyorum. Hatta böyle biraz yana alayım, alttan sıcaklık gelmeye devam etmesin. Mis gibi, nar gibi oldu her şey. Birazcık ilk sıcaklığını geçiriyorum.
Ve ardından hemen geri kalan kremamı döküyorum. Bu noktadan sonra ocağımızın altını açmaya gerek yok. Sadece bununla karıştıracağız ve servise hazır demektir. Şöyle bir beş dakika kadar bekleteceğim. İyice kremayı içine alsın. Sonra sunum tabağına alacağım. Patateslerimiz kızardı. Şimdi sunum için onları bayağı bir kıtır yaptım ben. Diziyorum. Sonra mantarlı tavukla buluşacak servis tabağımız. Evet, tavuğumuz da böyle yaklaşık beş on dakika kadar beklettim. Çünkü tamamen kremanın içine geçmesini istedim. Çok da güzel oluyor öylelikle. Şimdi birazcık da mantarlı sosundan dökeceğim üzerine. Arkadaşlar, mantarlı kremalı tavuğumuz hazır. Malum bu pandemi günlerinde dışarıya çıkıp lokantalarda gönlümüzce yemeğimizi yiyemiyoruz. Fast foodları evimizde de nasıl pişirebileceğimizin bir örneğini göstermiş oldum. Lütfen videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, önermeyi ve yorum kısmına ne istediğinizi, eleştirilerinizi veya övgülerinizi bekliyorum. Afiyet olsun, hoşça kalın.